Merhaba, hoş geldiniz. Bugün beklenilen videoyu çekeceğim. Karın egzersizleri kısa sürecek ama çok fena yangınlar yanacak. Haydi başlayalım. Evet. Matıma sırt üstü yattım. Dizlerim bükülü. Bir üçgen oluşturuyor. Ayak tabanlarım yerde ve bacaklarımın arasında ve ayaklarımın arasında bir yumruk mesafe var. Kalça hizamız. Ellerim başımın arkasında. Şimdi bu şekilde yattığınızda belinizde bir doğal kıvrım olması gerekiyor. Bu doğal kıvrımı koru. Pelvis ve asis kemiklerinden oluşan üçgenin tavana paralel olsun. Ancak yukarı yükseldiğinde mekik çeker gibi belinin tamamen yapışmasını istiyorum. Haydi başlayalım. Nefes aldın aşağıda. Nefesini verirken bükülerek yüksel ve belin tamamen yere yapışsın. Nefesini bir kez daha al yukarıda. İyice yükseldiğine emin ol ve verirken düştün. Ve aldın, hareket yok, aşağıdasın. Vererek yüksel. Ve al nefesini, verirken indin. 2. Verirken. Aldın, verirken indin. Vererek yüksel. 4. Bitir tüm nefesi ve al büyük bir nefes, verirken aşağıya. Çenemi hiç göğsüme yaklaştırmıyorum. Hep ayakta durduğum şekilde aslında başımın konumu. Verirken sadece sırtımı büküyorum. Ve al nefesini, verirken indin. Son 4 sayı daha yapacağız. Vererek ve al, verirken. Vererek yüksel. Ve aldım. Verirken ve 2 sayı daha. Ve haydi son kez. Sonra yukarıda bekleyeceğiz. Verirken yükseldin ve bir nefes al. Vererek rotasyon. Matının köşesine sanki dönüş yapıyorsun. Ve aldın nefesini, verirken diğer tarafa. Al ortada, artık düşme. Verirken 3. Verirken 4. Haydi al ortada, ver yanlarda. 6.
7, belin oynamasın. 8 ve 9 ve son. Gel ortada, al nefesini ve verirken yattın. Kollarını çıkardın ve tabletop'a aldın bacaklarını. Ve dizlerinin üzerinden tutmak için kollarını uzandın ve kendini de kaldırdın. Burada dizleri kendimize çekmek için tutmuyoruz. Göğsünü yukarıya kaldırmak için tutuyorsun. Bacakların 90 derece ve birleşik. Ve artık omurganda hareket yok. Al nefes. Verirken 1. Aldın. Verirken 2. Aldın. Verirken 3. Aldın. Belini yerden kaldırmamaya çalış. Al ve 5 ve 6 ve 7, düşürme ayakları. 8, 9 verirken ve son. Ve kal burada. Haydi tek bacak. Tek el, diğer elin üzerinde. Değiştir. 6, 5 ve 4 ve 3 ve 2 ve kal. Ve criss cross geliyor. Eller geldi başın arkasına. 1, 2, 3. Bacaklar aynı devam ediyor. 5 ve 6 ve 7, 8, 9 ve son. Topla bacakları ve rolling like a ball'la bir dinlenelim. Küçük küçük yavaş yavaş yükselmeye başla. Ve buradasın. Top gibi yuvarlanacağız. Alırken, verirken sırtın yuvarlak, dirseklerin yana açık ve diz eklem açın artık olduğu gibi hiç bozma. Alırken başın değmesin, verirken ayakların değmesin. Aldın ve verdin. Aldın ve verdin.
Ve son 2. Ve son kez. Ve haydi bakalım biraz uçuşa geçelim. Uzattın tek bacağı. Diğerini de. Ve kollar kalktı. Yukarıdasın. Kuyruğundasın. Ve alırken bacakları indir, sırtın dik. Verirken 1. Sadece bacaklar ve kollar. 2. Ve 3. Ve 4. Ve 5. Teaser. Ve 6. 7. Ve 8. Bırakma. 9. Ve son. Ve sarıl. Sen de benim gibi titriyor musun? Uzat bacaklarını. Ve matın üzerinde kalmaya çalış. Ve nefes verirken yavaş yavaş aşağıya indin. Roll up için nefes aldın. Eller ve bakışlar karşıda, burada belinin yapışması gerekiyor. Verirken bacaklarınızın arası kapalı. Karnınıza sanki bir korse giydiniz. Karın kaslarınızı düşürmeden ilerleyin ama sırtınız yuvarlak. Aldın nefesini. Verirken yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş. Hop, bitti nefes. Aldın. Verirken uza uza uza, omuzlar kulaklara çıkmadan uza. Ve vererek aşağıya. Aldın. Verirken burada kalkamayanlar olabilir. Ya da ani yatışlar olabilir. Sert bir şekilde belinizi bırakabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusu ise lütfen dizlerinizi bükün ve yavaş yavaş oradan destek alıp yatmaya ve oradan destek alıp kalkmaya çalışın, olur mu? Ani yamuk yumuk kalkışlar olmasın. Son iki sayı aldın. Verirken. Şimdi al. Verirken. Ve son kez.
Ve vererek yattın. Tam yatma. Şimdi burada kal. Sanki belini yapıştırmak üzere gibisin. Buradan bir tık daha in. Al nefesini. Verirken 1, verirken 2, verirken 3, 4 ve 5 ve 6. Yine dizler bükülü yapabilirsin, unutma. 8, 9 ve son, gel tekrar yuvarlan, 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 yuvarlan. Al nefesini ve şimdi verirken tek bacağını tut ve öyle yat. Süper. Tek bacağı kaldırdım. Küçük parmaklarım birbirine baksın. Hatta yapıştırın elleri bir kitap gibi. Ver, ver. Hop. Ver, ver. Hop. Ve son kez. Kal burada. Şimdi bacaklar aynı devam edecek. Eller geldi başın arkasına. İki sayı ver, ver. Diğer bacak geri kavrılsın. Ver, ver. Ver, ver. Verdim, verdim. Verdim, verdim. Ver, ver. Ve son. Haydi rotasyon belden. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Abdominal oblikler de çalışıyor. Ve son iki. Ve son. Ve sarıldın. Ve yavaş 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 kalktın. Bence bugünlük bu kadar yeter. Evet, güzel bir karın hareketleri oldu. Bir program oldu. Şöyle bir sürü karın egzersizi var ve bunların bir sürü varyasyonu var. Bugün ben size seçme birkaç tane karın egzersizi yaptırdım. Bunun devamı gelecek. Eğer memnun kaldıysanız lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.